Çocuk hakları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülkemizde çocuk haklarının tam anlamıyla korunmadığını düşünüyorum. Yani daha fazla korunabileceğini düşünüyorum ben.
Peki çocuk haklarına bir örnek verebilir misiniz?
Çocuk hakları, yani mesela Türkiye'deki çocuklar, Türkiye hakkında konuşayım ben. Yani dışarıda bir şey satmaması gerekiyor. Yani daha fazla korunabilirler. Eğitim hakkında, sağlık hakkında daha fazla çalışmalar yapılabilir. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba, bir soru sorabilir miyiz? Çocuk haklarını biliyor musunuz?
Tamamıyla bilmiyorum.
Peki ya çocuk hakları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Birkaç örnek verebilir misiniz?
Ya konu hakkında çok bir bilgim yok. Onun için de net bir şey diyemiyorum ama çocuklarımızın mutlaka korunması lazım.
İsterseniz ben birkaç örnek vereyim.
Tabii.
Barınma hakkı, sağlık hakkı, çocukların okuma hakkı.
Yani okuma, barınma haklarında çocukların savunması, korunması hakkında özellikle bu tacizlerde, şiddet olaylarında tamamıyla her türlü ne gerekiyorsa en üst seviyede yapılması taraftarıyım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Pardon, biz Çocuk Dostu TV'den size bir iki soru sorabilir miyiz? Çocuk haklarını biliyor musunuz? Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çocuk hakları mı?
Çocuk hakları, yani çocukların bir hakları vardır yani eğitim hakkı, sağlık hakkı gibi. Bunların hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz böyle bir hak olduğunu bilmiyoruz. Ama kızımıza o senin söylediğin hepsini yapmaya çalışıyoruz. Mesela okula gidiyor. Ablası spora gidiyor. Gittiği okulda zaten jimnastik var, müzik var, resim var.
Peki dünyadaki, yani dünyanın ya da Türkiye'nin genelinden bakarsanız çocukların nasıl bir yani haklarına, yani dünyanın genelinde düşünürsek bunu?
Dünyayı bilmiyorum da Türkiye'de çocukların büyük çoğunluğu o kendi çocuğum için bahsettiğim hakların çoğuna sahip değil. Hani çünkü belli olan bir gelir düzeyi var. İnsanlar da çocuklarına bunları yapamıyor doğal olarak. Ve eğitimsiz de tabii ki anneler babalar. O yüzden daha zor bir hayatları var. Yani sen ve Mira gibi çocuklar o şanslı azınlık gruptalar.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sorabilir miyiz? Çocuk haklarını biliyor musun?
Yani biraz bilgim var.
Çocuk haklarından birkaç örnek verebilir misin?
Mesela çocukların da kendini ifade edebilme hakları var. Eziyet gördüklerinde bunları söyleyebilme hakları var. Tabii ki söyleyecekler. Mesela kötü bir muameleyle karşılaştıkları zaman bunları söylemeleri gibi bir hakları var diye şu an ilk aklıma gelenler bunlar.
Sen çocuk haklarını biliyor musun? Kendi haklarını.
Çocuk haklarını biliyor musunuz?
Yani bilmiyorum aslında ama çocukları hani sert davranmamalıyız diye düşünüyorum. Yüksek sesle konuşmamalıyız diye düşünüyorum.
Tamam.
Merhaba, size birkaç soru sorabilir miyiz? Tamam. Çocuk haklarını biliyor musun?
Hayır.
Şu an Kızılay'dayız ve şu an müzik çalıyor burada. Sorularımızı müzikçi abilere de yansıtalım. Çok güzel çalıyorlar gerçekten. Çok iyiler. Şarkının da bestesi yine çok güzel, müzik aletleri. Profesyonelleşmişler, çok iyiler gerçekten. Abileri tebrik ediyoruz.
Çocuk hakları hakkında neler biliyorsunuz? Merhabalar, çocuk hakları hakkında neler biliyorsunuz?
Çocuk hakları tarafında mesela annelerimiz bizim izin almadan defterime ya da kumbaramından para alabiliyor.
Yanlış bir şey.
Yani bu yanlış bir şey. Bu kadar.
Teşekkürler. Siz neler biliyorsunuz?
Hiçbir büyük veya hiçbir küçük izinsiz bir eşya kullanmamalıdır. Veya başka bir eşyayı kullanmamalıdır.
Teşekkürler.
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çocuk hakları hakkında çocukların şu anda çok savunmasız olduğunu düşünüyorum.
Peki merhaba, çocuk hakları hakkında ne düşünüyorsun?
Merhaba canım. Çocuklar Atatürk'ün de söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin emanetçisi, koruyucusu ve onun bekçileridir. Dolayısıyla ülke onlara aittir. Ülkeyi korumak, kollamak, çağdaş düzeye çıkarmak onların asıl görevidir.
Pekala. Başka?
Başka bunları savunurken veya bu yaşamı sürdürürken daima güçlü olacaksınız. Mücadeleyi bırakmayacaksınız. Güreşe tutmuş pehlivanlar gibi yenirseniz kalkıp daha çok çalışıp gene güreşeceksiniz. Yenilsen gene çalışacaksın. Güreşe devam edeceksin. Yenilsen bile pes etmeyeceksin. Her zaman mücadele edeceksin. Ne zamana kadar? Karşındakini pes ettirene kadar. Tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Merhaba, biz Çocuk Dostu TV'den geliyoruz.
Başarılar.
Size birkaç soru sorabilir miyiz?
Tabii sor bakalım.
Çocuk haklarını biliyor musunuz?
Biliyorum.
Bize bir iki madde verebilir misiniz örnek?
Çocuk hakları, çocuklar öğrenme hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı.
Vallahi ekmek parası kazanıyor işte. Evliyim. 8 aylık bebeğim var işte.
Merhabalar. Merhabalar, size bir soru sorabilir miyim? Çocuk hakları ile ilgili neler biliyorsunuz? Teşekkürler.
Merhaba, biz Çocuk Dostu TV'den geliyoruz. Size birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii.
Çocuk hakları hakkında neler biliyorsunuz?
Çocukların haklarını biliyorum. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, korunma hakkı, oyun hakkı. Başka ne vardır? Bunlar aklımda olanlar şimdilik.
Teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Sizlerin oyun hakkınız var, çalışma hakkı, eğitim hakkı. Birçok haklara sahipsiniz. Ben de aynı şekilde düşünüyorum arkadaşım gibi. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Merhaba, biz Çocuk Dostu TV'den geliyoruz. Size birkaç soru sorabilir miyim? Çocuk hakları hakkında neler biliyorsunuz? Bilmem. Yani. Çocukların yaşam hakkı, eğitim hakkı, kendi odasına sahip olma hakkı gibi birkaç hakları vardır. İyi günler.
Miyiz? Çocuk hakları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çocuk hakları. Bir kere eğitim hakkı. Başka Cem?
Hak dokunulmazlığı hakkı, dokunulmaz.
Dokunulmazlık hakkı. İyi bir eğitim. İyi bir aile diye düşünüyorum ben.
Evet, bence de. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çocuk Dostu TV'den geliyoruz. Size birkaç soru sorabilir miyiz? Çocuk hakları hakkında neler biliyorsunuz?
Çocuk hakları hakkında oyun oynama hakları var.